Evet, merhabalar. Bir veda sahnesi de Opel Insignia D segmenti sedan ürününde. Bildiğiniz gibi ilk başta Mondeo, daha sonra Talisman ve sonrasında da Passat Sedan'ın üretiminin sonlanacağı netleşmiş durumdaydı. Aynı şekilde D segmenti sedan cephesinde Opel Insignia'da artık son noktayı koyuyor. Insignia ismi S U V olarak yaşamaya devam edecek gibi gözükse de buradaki sedan formundan artık tamamen çıkmış olacak. D segmenti sedanlar tüm markalarda artık yok olmaya yüz tutmuş gibi gözüküyor. D S dokuz gibi ürünler yeni piyasaya çıkarken köklü üreticilerin D segmenti sedanlarını yok etmesi açıkçası düşündürücü. Tasarımsal olarak kupe formuyla oldukça şık olan Opel Insignia rekabette artık gözükmeyecek modellerden biri haline geldi. Özellikle kupe formuyla beraber Peugeot beş yüz sekizde sıkı bir rekabete girmiş olan Insignia maalesef istenilen satış adetlerine ulaşamadı. P S A ortaklığıyla beraber beş yüz sekiz, D S dokuz gibi ürünler devam etse de Insignia tarafında bir elektrikli S U V olarak karşımıza çıkacağı marka tarafından söyleniyor. Insignia bu formuyla artık karşımızda olmayacak. Insignia'yı daha önce incelemiştik. Şöyle bir incelememizi hep beraber hatırlayalım. Insignia ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu aracı kullananlar ya da bu aracı sevenler yorumlara Insignia ile ilgili düşüncelerini yazarsa sevinirim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. Şunu kaldıralım. Evet, stepne, küçük boy stepnemiz var. Şöyle bir geniş açıdan da göstereyim size. Şöyle odaklayalım. Evet, bagaj alanı gayet kullanışlı gözüküyor Insignia'nın. Şimdi şöyle iç mekana geçelim. Neler varmış bakalım. Ön kapıyı açalım. Evet, malzeme kısmı üst taraf yumuşak. Şurada bir kumaş var. Şurada bir yumuşak kaplaması var. Alt taraf haliyle sert. Simsiyah bir malzeme var bu donanımda. Arka kapıya geçelim. Şöyle üst taraf gene yumuşak. Şurada kumaş malzeme var. Şurada da yumuşak malzeme var. Alt tarafta yine sert. Şöyle arka mesafeyi göstereyim.
Arka koltukta havalandırmalar var. Havalandırma dışında herhangi bir şey yok. Bu düşük olan donanımda arkada kol dayama bile yok. Enteresan yani D segmenti bir araçta bunun olmaması ilginç. Evet, içeri geçelim. İçeri geçelim. Şöyle yolcu koltuğu tarafından çekmeye başlayalım. Şu koltuğu bir geri alayım. Evet, şöyle iyice geri aldım. Ne var? Burada genişçe bir kol dayama var. Burada üstünde derimsi bir malzeme var. Şöyle açıldığında içinde neler var? Bakalım, bir tane U S B'si var içinde. Şurada bir tekli bardaklığı var. Elektronik el freni. Şurada altı ileri otomatik vites düğmesi var. Şurada park yardımcısı, start stop aç kapa, şerit takibi ve şurada kapaklı bir gözü var. Nasıl kapanıyor? Çekince kapanıyormuş. Şunu şöyle itince olsa çok daha iyi olurdu ama hiç D segmenti kalitesi bana vermiyor açıkçası. Şurada kullanılan malzeme yumuşak. Şu malzemenin yumuşak olması güzel. Buralar sert. Yine geçtiğimizde şuralar yumuşak malzeme. Üst tarafta da yumuşak malzeme var. Şöyle odaklasın. Şöyle dikişli bir yapı söz konusu. Direksiyon simidini çekelim. Bakalım üzerinde neler var. Direksiyon simidinin üstünde de yine bu tarafta teyple ilgili kumandalar var. Bu tarafta da cruise kontrol tuşları var. Şöyle bakalım, kapının içinde çok basit gözüken şurada bir plastik malzeme var. Açıkçası D segmentine pek yakışır gözükmüyor bu özellikler. Evet. Kısaca incelediğimizde şöyle arkadaki diz mesafesini de size göstereyim. Bu anlamda başarılı bir ürün gibi gözüküyor iç hacim anlamında. Arka tarafta fena değil. Şimdi ön tarafta ben koltuğu iyice geriye aldığım için böyle kocaman bir alan oluştu ama yani yapısal olarak bana buradaki kalite böyle aman aman yüksek gelmedi.